Bu muhabbet, muhabbetullah'a vesile değil, perde oluyor. Manayı harfi ile olsa muhabbetullah'a vesile olur, belki cilvesidir denilebilir. Üçüncü nokta. Buradaki vartalar bütün turuk için geçerli değil mi?
Hepsi için.
Yani biz de dahiliz.
Biz de dahiliz. Manayı harfiyle sevmek. Onun delalet ettiği manayı sevmek. Onun delalet ettiği manayı sevmek. Onu istihdam edeni sevmek. Allah'a şükürler olsun ki bize bir Risale-i Nur nasip etmiş. Bir de var ki Risale-i Nur'u her taraftan bağımsız sevmek var. Öyle olur mu? Risale-i Nur'u veren var. Onu bize gönderen var. Bizi onunla irşad eden var. Biz onu severiz. Onun, bunun vasıtasıyla onu tanırız. Onun emriyle biz bunu okuruz. Manayı harfi, manayı ismi çok mühim bir mesele. Bilhassa tarikatlarda bu vardır. Yanlış işleri çok oluyor onların. Fakat o muhabbet onları bir çeşit kurtarıyor yani. Bir, bir yerde bulunduk bir şeyde. Mürşitleri Zehra Hanım diye bir kadındı. İşte anlatıyorlardı işte. Canı sıkılınca gidiyordu. Kendileri anlatıyor. Yani gidiyordu. Zehra'nın dizinin üzerine kafasını koyuyordu. Orada sıkıntılarını atıyordu. Zehra ana bir kadındır. Sen de bir erkeksin. <laughs> Yani insan ancak öz anasının dizine başını koyabilir yani. Daha bunun gibi çok şeyler. Mana ismiyle seviyor yani. Manayı harfiyle değil. Evet.
Efendim, e, Turabi'nin bu konuda bir suali var, arz ettim ama
Bakayım.
sual edilmesini istedi.
Turabi selamünaleyküm, aleykümselam. Şia'nın Hazreti Hüseyin sevgisi böyle midir? Sorabilir miyiz? Aşure hatırına denk geldi. Hazreti Hüseyin'i, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Ali'yi, onların analarını Hazreti Fatıma Zehra'yı, Resulullah'ın nesli mübareki olduğu, Resulullah da Allah'ın Resulü olduğu için severiz. Yoksa onlardan ayrı bir muhabbetle Hazreti Hüseyin'i sevmek dalalettir. Bugünkü Şia'nın yaptığıdır. Bunun ehli sünnetle alakası yoktur. O muhabbet boşa gidiyor. Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a muhabbeti gibi. İşte İsa oğuldur, bir de baba oğul Allah var, bir de ana Allah var. Üç taneyi tamamlıyorlar. O muhabbet boşa gidiyor. Ne kadar muhabbet ederse etsin. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin efendilerimize de Allah Resulü'nün hatırına, onun nesli mübareki olduğu için, Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın babaları oldukları için muhabbet etmek lazım. Yoksa Hazreti İmam Hüseyin'in şahsına doğrudan doğruya, bunlarla alakasız bir şekilde muhabbet boşa gider. Şia'nın Hazreti Hüseyin sevgisi böyle midir? Nasıldır? Yani boşa gidiyor. Boşa gidiyor. Yani o kadar kavi, şiddetli muhabbetleri var ama manayı ismiyle seviyor. Yani Hazreti İmam Hüseyin'i Fahri Cihan sebebiyle değil, Hazreti Ali babası vasıtasıyla değil, sebebiyle değil, Allah'ın bir lütfu keremi olduğu hasebiyle değil, İmam Hüseyin şöyle kahraman, böyle şu, böyle bu. İmam Hüseyin de bir insandır. İmam Hüseyin Efendimiz de bir insandır. Nitekim Risale-i Nur'da ulemanın rüyasına girse dudağının çatlayacağı şeyler söylüyor yani. yedinci şuada, yedinci mektupta. Evet diyor, bütün kusur, kabahat karşı tarafında ama İmam Hüseyin'in de kabahatı vardı diyor. Taraftarlarının, İmam Hüseyin demiyor. İmam Hüseyin'in taraftarlarının da kabahatı vardı. Neydi o? Onların bir kısmı e, Arap milliyetçiliğine esas aldılar. Diğer kavimleri bize, diğer kavimler bizim kölemizdir dediler. Emeviler öyle söylüyordu.
İşte o Emevilerden İmam Hüseyin Efendimizin grubuna iltihak edenler aynı fikirlerinde devam ettiler, değişmediler. Bu da sair milletlerin, kavimlerin hiddetini artırdı ve o dehşetli e, gadre sebebiyet verdi. Yani diyelim on kusur var, dokuzu karşıda ama biri de İmam Hüseyin Efendimiz taraftarlarında var. De bir insandır neticede. O da bir insandır. Biz İmam Hüseyin'i böyle hakiki manasıyla severiz. Allah Resulü'nün göz bebeği, torunu olduğu için severiz. İmam Ali'nin oğlu olduğu için severiz. İmam Zeynül Abidin'in babası olduğu için severiz. Onu san tek başına alıp da onu öyle her taraftan kopuk bir vaziyette sevgi, o sevgi değildir o. O, o muhabbet boşa gider. Evet.